Şimdi insanlarımız, özellikle bilim insanlarımız yeni bir arayış içinde bu kuraklık yüzünden. Niye? Kuraklığa her bitki dayanamıyor. Nasıl kuraklığa karşı dayanıklı bitki olabilir? Bu mümkün münün araştırmasını yapıyorlar. Antalya Akdeniz Üniversitesi'nde tohum çalışmalarından güzel haber geldi. Genetiği oynanan tohumlar kuraklığa ve soğuğa daha dayanıklı oluyor.
Tohumlar ıslah ediliyor, kötü huylar elenerek kuraklığa çözüm aranıyor.
Çiftçilerin çoğu zaman ektikleri tohumu alamadıkları zamanlar olmaktadır. İşte biz bu soruna çözüm bulmak için erken başaklanan mutasyonlar yoluyla kurağa dayanıklılık geliştiriyoruz.
Tohumların birkaç dakikalığına yüksek frekanslı radyasyona maruz bırakılmasıyla gerçekleştirilen bitki mutasyonuyla arpa, nohut ve susamdaki olumsuz genler yok edildi.
Nohut kışın da üretilebilir hale gelirken arpa kuraklığa dayanıklı, susam bitkisi ise makinalı hasada uygun hale getirildi.
DNA'yı zararlandırmadır. İşte zararlanmış popülasyonlar içerisinden de amaca uygun bitkileri seçmek bizim ana stratejimizi oluşturmaktadır.
Susam bitkisinde büyük aşama kaydedildi.
Mutasyon projesi en fazla susam bitkisinde başarılı oldu. Öyle ki bu kapsüller yetişkin seviyeye ulaştığında çatlayarak içerisindeki susamı toprağa döküyordu. Makinalı hasada uygun olmadığı için mutasyonla kapsüllerin çatlama özelliği susturuldu. Hal böyle olunca da susam bitkisi artık makinayla hasat edilir hale geldi.
Mutasyonlar elde edilebiliyor. Efendim çiçeklenmenin daha çok olduğu, efendim buna bağlı olarak da kapsüllerin daha çok dizildiği, daha sık dizildiği ve bunlar da doğrudan verime yansıyan konular.
Bu yöntem birçok bitki türünde de denenebilir.